Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle son birkaç haftadır durmak bilmeyen Ekrem İmamoğlu gündemi hakkında konuşacağım. Bildiğiniz üzere birkaç hafta önce İmamoğlu yolsuzluk suçlamasıyla gözaltına alınıp sonrasında ise tutuklandı. Ve yine bildiğiniz üzere Saraçhane'de bir hafta kadar sürecek eylemler yapıldı. Ben bu olayın başı olan 2019 seçimlerinde İmamoğlu'na yöneltilen diploma sorusundan şimdiye kadar olan süreci bayağı bir araştırarak bu konu hakkında fikirlerimden bahsedeceğim. Öncelikle bu diploma meselesinden bahsedecek olursak ben yapılan işlemlerin yasa dışı olduğunu savunan kişilerdenim. Yani burada bir hak yenildiğini düşünüyorum. Lakin geçen süre göz önüne alındığında ve İmamoğlu üniversiteye ne kadar hak etmemiş olarak girmiş olsa da bitirme konusunda hak edenlerden farkının olduğunu düşünmüyorum. Diplomanın iptali ise muhtemel en büyük Cumhurbaşkanı adayı olduğu için yıldırma politikası üzerinden düşünülmüş bir şey. Tabi diyebilirsiniz ki biz zaten biliyoruz ama koyayım ne anlatıyorsun diye.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Öncelikle artık tüm gün bu laflara maruz kaldığınız için size normal gelebilir. Lakin bu yaşadıklarımızın 15 Temmuz'dan pek de bir farkı yok. Ben İmamoğlu'nu ne kadar sevmesem de ve yaptığını doğru bulmasam da son gelinen noktada hakkının yenildiği aşikar. Lakin ben bugün İmamoğlu'nun muhtemel sonu hakkında konuşacağım. Bildiğiniz üzere diplomanın iptaliyle birlikte ülkede diploması olmayan sayısı 2'ye yükseldi. Bu bir kenara.
Tabii efendim.
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Bu tutuklanma artık insanların sabır olarak patlamasına yol açtı. Şu an yaşanan Saraçhane olayları sadece başlangıç ve gördüğüm kadarıyla herkes daha önceden iktidarı birikmiş olan öfkesini bir şekilde dışarı yansıtmak istiyor. Aktroller de eğer böyle kaşınmaya devam edip insanları tahrik ederse bu işin sonu artık sosyal medyadan çıkıp kim kimi yerseye dönecek. Bu işte de inanın ki kimse karlı çıkmaz. Diğer bir yandansa İmamoğlu'nun tutuklanması onun aleyhine gözüküyor olsa da aslında ilerleyen süreçte seçimlerde lehine olacaktır. Ve artık AKP'nin yönetiminden sıkılan çekingen muhalif ve iktidar seçmenleri de oyunu haksızlık yapıldığını düşündüğü kişiden yana kullanacaktır. Hatırlar mısınız bilmem, Erdoğan tutuklandığında bu onun aleyhine değil lehine olmuştu. Eğer yaşadığı tutuklanma olmasaydı belki de dönemindeki seçimleri kazanamayabilirdi. Ben son yaşananları da böyle düşünüyorum. Ne kadar şimdilik kötü gözükse de seçime kadar olan sürece kadar her geçen gün muhalefet güçlenecektir. İmamoğlu olmazsa Mansur, o da olmazsa İnce. Eninde sonunda muhalefet cephesinden biri bu seçimi alacaktır. Bu süreçte ise benim rahatsız olduğum CHP'nin son birkaç yıldır DEM Parti'ye göre kendini adapte etmesi ve ellerine hiçbir şey geçmeden yüzlerinde patlaması. Özgür Özel de hala çıkıp meydanlarda Kavala'ya ve Selahattin Demirtaş'a selam yolluyor. İşin matematiğini şöyle düşünün. Demin ağzına bakan PKK'lılar ve seçmenleri Demirtaş'a selam söyleyene mi oy verir yoksa onu çıkarana mı? Bence sizler kime vereceklerini anlamışsınızdır. Ve düşünmeyin ki bu ilerleyen süreçlerde de değişecek. DEM Parti kim onun istediğini yaparsa ona verir. Ve bu dediğim her iki anlamda da geçerli. Burada omurgalı bir siyaset ya da farklı bir şey düşünmeyin. İmamoğlu'nun yolsuzluk belgelerine gelecek olursak ben açıkçası olabilir de diyorum, olamaz da diyorum. Ama belediyeler hakkında genel kanımı soracak olursanız ben yolsuzluk yapmayan bir belediye olduğunu düşünmüyorum. Bunun bir parti tekelinde olduğunu düşünmeyin. Her parti en basitinden işlerine en fazla gelen şirkete ihaleleri bir şekilde veriyor. Ama İmamoğlu'ndaki bu gizli tanık muhabbeti bana pek gerçekçi gelmedi. Ne sıkıntıları varsa gelip açık açık şikayet etmeleri daha inandırıcı olabilirdi. Bu yaşananlar da İnsanlara iktidarın bir komplosu olabileceğini düşündürüyor. Açıkçası düşünmeleri de normal. Ülkede bu kadar açıkça yapılan yolsuzluk varken ne hikmetse sadece muhalefetin yaptıkları gün yüzüne çıkıyor. Benim ise söyleyeceğim ne muhalefet ne iktidar partisi temiz değil. Bugün ise insanlar kutuplaştırılarak birilerinin maşası haline getiriliyor. Siz siz olun, kimsenin maşası olmayın. Son yaşanan süreçte de Saraçhane'de gençleri oyuncakları haline getiren Özel hakkında da bir video yapacağım. Ama o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.